Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Kaan ilk uçuşunu yaptı. Yunan basını son dakika duyurdu. Kıymetli izleyenler, Kaan'ın uçuşunu gören Yunan tarih verdi. Milli muharip uçağımız Kaan'ın ilk uçuşu dünya basınında son dakika gelişmesi olarak duyuruldu. Uçuş özellikle Yunan ve Rum basınında büyük ses getirdi. Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda Türk Havacılık Uzay Sanayi tarafından yürütülen Türkiye'nin en önemli teknoloji projelerinden Kaan ilk uçuşunu yaptı. Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşu dünya basınında son dakika gelişmesi olarak duyuruldu. Yunan gazetesi Prototima haberi Türkiye, Ankara'nın ürettiği 5. nesil savaş uçağı Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirdi başlığıyla verdi. Kaan'ın özelliklerine yer verilen haberde uçağın F-35'ten üstün olduğu notu düşüldü. Haberde eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı İsmail Hakkı Pekin'in şu ifadelerine yer verildi. Kaan'ın seri üretimi 10 yıl sürecek ancak bu gerçekleştiğinde Türk Hava Kuvvetleri bölgenin en güçlüsü haline gelecektir. Güney Kıbrıs Gazetesi de İsmail Hakkı Pekin'in görüşlerine yer verdi. Pentapostagma ise son dakika haberinde Kaan savaş uçağının ilk uçuşunun bir süre önce tamamlandığını bildirdi başlığıyla okurlarını bilgilendirdi. Gazete uçağın ilk müşterisinin şimdiden hazır olduğunu belirterek Ukrayna'yı işaret etti. Olası bir satın almadaysa Ukrayna ordusuna ilk teslimatlar 2030 yılı itibariyle yapılacak. Gazete ayrıca Ukrayna'nın Kaan'ı Amerika'dan bir türlü gelmeyen F-16'lar yerine Rusların savaştaki galibiyet umudunu kırmak için satın almak istediğini de ifade etti.